Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, oyun kon yani Aternos ko- e, konsolunun, yani oyun konsolunu Discord Discord'da chat kanalına aktarmayı göstereceğim. Video hoş geldiniz. Bir de benim kanalıma videomu atarsanız beş dakika için yorumlarınızı kalp gelecek. Arkadaşlar, hatırlarsanız e, geçen geçen videomuzda e, özel chat şeyini göstermiştim arkadaşımın arkadaşıma verdiğim sunucuda. Şimdi e, onu at Minecraft'ta da yaptım yani özel chat'i falan filan. Şimdi onun konsolu nasıl aktarılır onu göstereceğim. Hadi pa panelimize geçelim hemen. Şu V S R'nin kanalda açıklama kısmına var, ona bakabilirsiniz. Minecraft'ın da Discord sunucusunun açıklama kısmına linki var. Bakın yap yaptım. Ben so e, e, dünyalar özel chat'i de yapmayı düşündüm ama sonra dedim boş ver. E, yani yapabilirsem onu da yapacağım. Sunucu açık, sunucu kapalı, sağ, böyle böyle şey yaptım. İşte böyleydi. Ee, şimdi plugins'e geliyoruz. Geçen bölümde şey yapmıştık, özel chatlere bağlamıştık, kanallara bağlamıştık. Şimdi, şimdi o konsolunu yapacağız. O plugin aynı plugin yani şu Discord S R V build, bunu yükleyeceksiniz. Sonra e, basıp buradan e, Confirm Y M L'ye tıklayın. Arkadaşlar bakın, e, bu da mesela chat kanalını, yani bu da ne yazarsak mesela bakın burada bir şey yok. Bir atsın da internet güzel ya. Ha. Bakın bir şey yok. Şimdi chat'e bir şey yazsam. O bir şey yazdım. Bakalım gelecek mi? Lan. Ha. Bakın gelmiş. Yani bot hafta otomatik buraya şey yapıyor. Yazıyor. Şimdi e, yapacağımız şey konsola ayarlamak. Mesela ben burada game mode yazsam neredeydi? Sunucu konsolu. Bunu yetkililer özel yapmıştım. Mesela bu da ben, benim şöyle yapalım ekranı bir. Hı hı. Mesela bakın bu da benim envanterimde eşyalar var, onu sileceğim burada. Clear Marşal Kenan Y T yazdım. Bakın envanterimdeki eşyalar silindi. Ha, biraz zor yazmadım da neyse. Benim de algılıyor. Ben sana game mode'dan çıkartalım. Bakın çıkarttı. Mesela e, buna ne rol verelim? Oyuncu rol verelim. Manu A D D Marşal Kenan Y T oyuncu. Bakalım olacak mı? Scoreboard biraz e, yani geç çalışıyor. Niye olmadı lan? Komutumu yanlış yazdım. Manu A D D. Bir şey yapalım. O aga yanlış yazmışım. Evet, ondan dolayı olmamış. Şey büyüteyim. onuncu yazmışım. Şimdi olmaz. Bakın o yazdı zaten. Şimdi bakın olmuş burada. Şimdi rütbe, aha bu rütbede oyuncu oldu. Scoreboard şey yani bir beş dakikadan bir yenileniyor yani. Öyle bir scoreboard, garip bir şey. Şimdi bakın mesela burada saat öyle ama burada böyle. Yani biraz geç çalışıyor. Garip bir şey yani. Şimdi buradan tekrar ben kurucu vereyim kendime. Kur ya da YouTuber olur. Bir. Bir. YouTube. Top list, top list. YouTuber ol işte. Yeah. YouTuber yazalım de. Ha oldu. YouTuber yazmamız gerekiyormuş. YouTuber yazdığımızda olmuyor. Şimdi ben kurucu vereyim kendime. Kurucu. Bakın oldu kurucu. Şimdi ee, bunu nasıl yapıldığını göstereceğim. Eğer sizde yani bot, yani geçen bölümdeki gibi botu ayarladıysanız, yani geçen bölüme sağ üstte çıktı. Sağ üstten de o şeye gelebilirsiniz. Nasıl yapıldığını falan. Bakın mesela burada Minecraft oynuyor. Bot, yani Minecraft botu. Yani e, bot sunucuda olması gerekiyor. Yani geçen bölümdeki gibi yap, yapacaksınız. Botu nasıl ayarlanır falan. Geçen bölümdeki videoyu izleyin. Ondan sonra gelip buradan nasıl yapıldığını öğrenin. Şimdi bakın burada e, Discord konsol kanal I D var. Buradan yani diyor ki konsolun I D'si. Yani Discord'daki chat'in I D'si. Mesela ben buradaki chat'i de yapabilirim istersen. Ben ama buradakini yapacağım, yani sunucu konsolu. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Mesela kurallar birliği gibi bir yerlerden yapabilirsiniz. Ben buradan e, kanal I D'yi kopyalayacağım. Kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Zaten yapıştırmıştım. Buraya yapıştırdıktan, yapıştırdıktan sonra kaydedin. Sunucuyu yeniden başlatın. Sunucuyu yeniden başlattığınızda o aktif olacaktır.
Mesela başka bir şeyler de deneyelim. Mesela ben başka bir yere T P'lesin beni. Ona bir şey, öyle bir şey yapak. Ya da lobby lobby Marşal Kenan yazdığımızda olacak mı? Yok, olmamış. T P Marşal Kenan Y T. Bir tane koordinat yazacağım. Aklımızdan gelen bir şey yazalım. Aa, böyle yazmamam, yazmamamız gerekiyor. Yani slash koyduğunuzda e, yazmıyor yani. Yani slash koydu, e, koymayın. Bakın yazdığımda otomatik T P'ledi. Yani konsolda da kimse yok yani. Bazen diye ki yan, yani arka planını yapıyorsunuz falan ama öyle değil. Bakın koordinat da aynı. Evet arkadaşlar, e, şey Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer böyle e, garip e, konsol e, yapımları falan böyle videolar istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve Discord sunucumuza bekleriz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.